Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda bizi sürüm sürüm süründüren, 2 yıldır her türlü köle gibi kullanan Tabi'nin yeni çıkardığı bir app var, uygulama var. Onu değerlendireceğiz. Niye değerlendireceğiz? Çünkü önemli. Hemen geçmek istiyorum. Tabi geçtiğimiz günlerde bir tweet attı. Dedi ki den den. Evet. Tabi mini uygulaması artık Telegram'da aktif. Canlı. Tabi diyor Telegram'da mini uygulama çıkaran ilk Layer 1 ünvanına sahip falan diyor. İşte bunlar yazıyor. Şimdi ben videonun açıklama kısmına bir link bırakacağım. Siz o linke tıklayacaksınız. Bu Tabizoo'nun. Gördüğünüz gibi burada start'a tıklıyorsunuz. Ben şuradan bir çıkayım, açık bırakmışım. Normal videodan önce bunlara hazırlık yapmam lazım ama işte yoruluyorum. Neyse, geldik buraya. Bakın. Linkten katıldığınız için ekstra puan kazanacaksınız. Ekstra puanınızı aldınız değil mi? Sonra yapacağınız işlemleri anlatıyorum. Şurada check-in yazıyor. Bir check'i yapın. Sonra burada earn kısmı var. Günlük görevleri tamamlıyorsunuz. Bu görevleri tamamlayın. Beyefendiler, hanımefendiler, burayı tamamlayın. Sonra airdrop kısmına geçin. Buradaki görevi de tamamlayın. Buradaki cüzdanınızı ekleyin. Tabii kullandığınız cüzdana. Şimdi gelelim. Burada bir upgrade var. Level var. Burada size madencilik rate'i var. İşte saatte 1000 token veriyor, puan veriyor diyeyim. Siz artık karar verin ona. Burada upgrade ettikçe kazma şeyi puanınız artıyor. Ama burada galiba uzun sürecek. Yine bizi süründürecekler. Çünkü bakın 1000'den 1200 puana geçiş için 18.000 puan istiyor. Şu an mevcut 1000 puan desek 24 saatte 200, yani bu 4-5 gün sürer bizim 18 puan 1000 puan çıkarmamız. Demek ki bayağı uzun sürecek. Neyse, siz burayı kendiniz çözün. Nasıl upgrade etmek isterseniz edin. Şimdi gelelim. Bakın. Şurada bir görev vardı. 3 arkadaşı davet et, 30.000 puan al. Kardeşim, arkadaşın yok mu? Kur kendi Telegram'ın 2-3 tane. Abinin kur, ablanın kur, kardeşinin kur, annenin kur. Kur yani. Kimin telefonu geçiyor seninle kur. Ne olacak? Kur Telegram'ları. Burayı da al. Oradan onu al. Oradan onu al. 3-5 telefondan yap ya. İşte sömürün yani. Bilmez değilsiniz ya. Elin Hindistanlısına gitmesin bu paralar. Neyse. Bu önemli. Niye önemli? Daha demin bunu Notcoin'de falan gördük. Şimdi bunun arkasında Animoca var. Bu dünyanın en büyük yatırımcısı. En önemlisi Binance Labs var. Tamam mı? Bu proje Binance'de listelenebilir. Listelenme ihtimali çok yüksek. Şimdi bu puanlara göre bize Tabi'nin kendi token'ı da verebilir. Meme token da verebilir. Yani meme token da verebilir.
Onun için değerlendirmemiz gerekiyor. Değerlendirelim, kaçırmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bunu ne kadar deseniz siz abone olmayacaksınız. Videoyu da beğenmeyeceksiniz. Hemen kapatacaksınız. Onu da biliyorum. Ona da sizin için hiçbir şey demiyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Umarım bol kazanç getirir. Tekrar görüşmek üzere.